Her şey seninle güzel, yolda yürümek bile, olmayacak düşlerin peşinde koşmak bile. Her şey seninle güzel, bu toprak, bu taş bile, içimdeki bu korku, gözümdeki yaş bile. Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa, açtım tek bir gün yeter bana. Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa, seninle paylaştım tek bir gün yeter bana. Her şey seninle güzel, duyduğum ses bile, yalnız içtiğim su değil, aldığım nefes bile. Her şey seninle güzel, bu yağmur, kar bile, yüzümdeki gözyaşının izleri onlar bile. Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa, seninle paylaştım tek bir gün yeter bana. Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa, seninle paylaştım tek bir gün yeter bana. Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa, seninle paylaştım tek bir gün yeter bana.
Bana, yeter bana, yeter bana.
Evet efendim, güzel bir alkış rica ediyorum. Alkışlar yeni çiftin mutluluk dileği olsun. Çok teşekkürler, çok mersi.
Misafirler, Burcu Özgür ve Kadir Kurdoğlu'nun nikah cemiyetlerine hoş geldiniz. Nikah akdine geçiyoruz. İsimlerinizi, soyadlarınızı sorarak başlayalım nikah akdimize. Gelin hanım, adınız, soyadınız.
Burcu Özgür.
Damat bey, adınız, soyadınız.
Kadir Kurtoğlu.
Şahitlerimizin de isimlerini alalım mı?
Çocuklar, çocuklar geri gelin bakayım hadi.
Çiğdem Özgür.
Salih Güzel.
Kurdoğlu nikah e, akdi için belediyemiz evlendirme dairemize müracaat ettiler. Biz de evraklar üzerinde gerekli incelemeleri yaptık. Evlenmelerine mani herhangi bir durumun olmadığını tespit ettik. Bu yüzden bir kez de şahitlerimizin ve siz sayın misafirlerimizin huzurunda soruyorum. Fuat kızı Burcu Özgür, Ademoğlu Kadir Kurdoğlu'nu hiç kimsenin baskı ve etkisi altında kalmadan kendi hür iradenizle ve arzunuzla eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet, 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 evet.
Ademoğlu Kadir Kurdoğlu, Fuat kızı Burcu Özgür'ü hiç kimsenin baskı ve etkisi altında kalmadan kendi hür iradenizle ve arzunuzla eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet, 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 evet.
Şahitlerimiz Çiğdem Özgür ve Muhammed Salih Güzel. Çiftimizin beyanlarını duydunuz. Şahitlik ediyor musunuz? Evet.
Evet.
İmzalarımızı da alıyoruz. Sözlü beyanlarımız ve imzalarımızdan sonra ben de Akyazı Belediye Başkanımız Sayın Bilal Soykan'ın verdiği yetkiyle sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Atmış olduğunuz imzalarla evlilik hayatına adım atmış oldunuz. Allah uzun, mutlu bir evlilik hayatı nasip etsin inşallah. İyi günde inşallah olmasın ama kötü ve sıkıntılı günlerde de eminim birbirinize yardımcı ve destek olacaksınız. Evlenme cüzdanımızı da ömür boyu muhafazası için güzel gelinimize veriyoruz. Hayırlı olsun, tebrikler.
İçin uçuverdi, kanadını açıverdi. Yar yandım aman yar.
Böyle oturalım. Çek böyle çek. Çek çek çek.
Elinde çiçeği başında bir Ne de güzel yakışmış vay geline de kardeş Elindedir çiçeğin, başındadır duvakın. Ne de güzel yakışmış vay geline de kardeş kuşadı. Oy gelin, oy gelin, oynasın dönsün gelin. Dileriz mutlu olursun, bir ömür boy gelin. Oy gelin, oy gelin, oynasın dönsün gelin. Dileriz mutlu olursun, bir ömür boy gelin. Damat hangi el? Önümü aç. Beyaz tişört. Ha. Hangi el damat, sağ mı sol mu? Düşünme. Çabuk karar ver. Kulaklarım sağır. Ha, sağ mı? <laughs> Evet, güzel oynadı değil mi? Kalk bakayım sen şimdi. Gelin hanımı bir alkış alalım. Evet, biraz açarsak mesafeyi. Oturanlar da seyretsin efendim. Haydi bakayım, gelinler oturuyor, damat oynuyor.
Bravo Kadir.
Oy damat, oy damat, oynasın dönsün damat. Dileriz mutlu olursun, bir ömür boy damat.